Hatay'ımıza, Altınözü'müze sekizinci Zeytin Zeytinyağı Gastronomi Festivali hayırlı uğurlu olsun diyerek güçlü alkışlarla açıyoruz.
Çok güzel.
Evet. Haydi bakayım Hatay.
İbrahim abi niye?
Nasılsınız efendim? Kolay gelsin. Nasılsınız? Kolay gelsin. Bereketli olsun. Nasılsınız? Merhaba.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Evet, kolay gelsin. Bizim olmazsa olmazımız, vazgeçemediğimiz ve sofralarımızın her noktasında yer alan zeytinyağımızı daha ileriye taşımak, üreticilerimizin ve çiftçilerimizin emeklerinin haklarını alabilmesi için her türlü pazarlarda, platformlarda Altınözü zeytinini, zeytinyağını ve gastronomisini konuşmaya devam edeceğiz.
Akdeniz bölgesindeki zeytin üretiminin yüzde otuzunu, Hatay'daki zeytin ve zeytinyağı üretiminin yarısından fazlasını gerçekleştiren Altınözü, yüz otuz beş bin tonluk zeytin üretimiyle Türkiye sıralamasında yedinci sırada yer almaktadır. Toplam ara, tarım arazisinin yüzde elli ikisini zeytin bahçelerinin oluşturduğu Altınözü ilçemiz, Hatay zeytinlik alanlarının yüzde otuz üçüne sahiptir.